Karşı mavideler.
Marked a location.
Hadi bakalım.
Bunların sesi geliyor.
Bir numara istersen geri gel kanka.
Buradan görüyor mu dedim ama göremedim.
Bak oradan düştü mü seni almakta zorlanırız.
Alanın tam ortası da.
Doğru söylüyorlar. Ev alanın ortasında Onur.
Bekle, hiç göstermeyin, hiç göstermeyin.
Önce hemen eve gir.
Şeyde, taşın orada.
Tamam sen oradan ses yapma. Dedim ama oha. Bize araba gel. Yok gelmedi.
Gör, gördüler ya.
Hayır. Sakın öne çıkıp da şey yapma. Biz sana yardımcı olacağız. Aynı olduğun yerde kal bak. İleri adım etme. Gitme. İkinci ekip var.
Arkamızda araba vardı.
Bunlar bitmedi. Ha? Ne yapalım, oyun oynuyoruz. Ayak sesleri var mı? Yürüyor orada.
Yok.
Tamam o zaman loot'u yapabilirsin. Smoke atıyorum ben size.
Lootluk bir şeyim yok da.
Bir tane bile kit yok.
Şuradan araba geliyor.
Enemies ahead!
Agi geliyor.
Body yedi. Kafa attım, body yiyor. Saçmalama.
Groza var bunda.
Helal.
Aa bunlar.
Kapıyı kır.
Bunlar öldü.
E yine body yedi.
Bunlar uçak sahipleri. Bunlar uçak
Onlar iki kişi veyahut da üç. Diğerleri bizi arkalayacak.
Üç kişi yani. Üç olması lazım.
Normalde dört kişi bindiler uçağa. Tek öldü herhalde.
Body yedi arabadaki.
Gidiyorlar soldan bagiyle gidiyorlar.
Oo. Rushlıyorlar.
Dörtler dörtler eve gelin. Gerçi alana bakak nereye verecek. Bu taraftan gelirler.
Enemies ahead!
Dedim.
Bombalayacak bunları. Sola açıldı biri.
Birisi çıkacak. Çatıdan aşağı inin. Çatıdan aşağı inin abi. Kiliseliler.
Orada durdular.
Body'si var.
Oo adama bak. Ne attı ya.
Şunu, şunu bitirsene. Geçti.
Gel Allah Emre. Gel Allah Emre.
Eyvallah. Kaya dışarıda kalma kanka. Düşersen harbiden zorlanırsın. Bir kişi ee, farklı tek başına oynayacak. Kafa mı geliyor?
Arabaya gitti. İki kişi biraz daha geldi.
Ha, yakın fight yapacaklar. Çatıya çıkın abi. Çık çatıya. İkiniz de çatıya çıkın abi. Bomba atacaklar yavaş yavaş. Sen bombalar
Hangi oynuyor?
Çatı sakıncalı olabilir.
düşmesin.
Tam görüyorlar çünkü.
Dedi dur balkonu. Dedi dur balkonu.
Ulan o bir tane yılan var. Oyunu kazanan o olacak. <laughs>
Evet.
Kamuflajlı var bir tane. Karşımızdaki evin pencerede bakıyor.
Biri de arkada.
Burada.
Marked a location.
Tamam. Kahverengide iki kişi var sanırım.
Ama
Benim anlamadığım iki buggy'de de iki kişi mi vardı? Her iki buggy'de de.
öyle olması lazım.
Bitirin onu. Bitir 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 bitir. O çatıdakini bitir. Ha öldür. Tamam.
Gel bana doğru, ben seni alacağım.
Göründü.
Öldü öldü.
Raşa geliyorlar. Raşa geliyorlar.
Atladı, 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 atladı.
Tamam geri kaç. Ee, Serhat geri, Kaya geri kaç. Bomba atacak.
Ben attım abi.
Tamam.
Oğlum bir bomba daha kötüle en son taş.
Sanki bombam yok.
Bombam yok en son duvarda. Ha, ha en son duvar. Ha.
Taşın altında.
Benim görüşüm yok. Size
Benim de yok. Ama, ama oraya sıktı. Bir bombanız yok mu daha?
Taş arkası.
İstedi. Açacak orada.
Rosalie nereden atıyor?
Abi sen nereye bakıyorsun ya?
Ha gördüm. Ya şu kayaya var ya, bir tane bomba veya flash atın, onu direkt bayıltalım.
Enemies ahead.
Geçti kayaya geçti. Şuraya geçti.
Enemies ahead.
Ha, duvara geçti. Ha, duvara geçti.
Bombam yok. Var mı geçti?
Aha duvarda o.
Hmm. Tam karşındaki duvarın arkasına.
Yaptı.
Ha. Çok güzel.
Aha diğer adam vurdu. Kamyon da o da.
Yanıyor.
Ha yanıyor yanıyor yanıyor. Yanıyor yanıyor.
Onu kaldıramazlar.
Ama düşmedi.
Düşmedi ama.
Soldakini vursana abi. Kilonlara gidecek.
E, o kalsın aslında, o Grozali'yi de arlıyor.
Buradaki
Aa sola.
O kalsın.
Ben şunu alacağım ya.
Helal.
İstedi bunu.
Buraya kadar süründü mü? Allah Allah. Hiç görmedim.
Abi bu tek arkamızda bir tane tekli var ya.
üç altı.
Bir dakika. Sol bir sağ iki o zaman.
Onur iyi bak çıkacak.
Kulübenin önünde.
<laughs> Bize gelmek zorundalar. Alan bizde.
Duvarın arkasında ya. Başka şeyimiz yok mu?
Maalesef. Sikim var.
Biri şu kamyonda.
Enemies ahead!
Veyahut da kayada.
Enemies ahead!
Görmedim ama oradan bir yerden attı. Az önce arkadaşı oradan vurdu.
Bombaları bitti. Şu sisledi bak ağacın orayı ya.
Şey gelecek, soldaki tekli gelecek. Biz sağa odaklanalım. Bunlar alan dışından gelecek.
Enemies ahead!
Yalnız o gelenin bombası var abi. O sıkıntı ya. Ben alt kattan onu pinkleyeyim abi. Siz buraya bak.
Tamam.
Bir tanesi evde, bir tanesi şeyde altta. Bunların.
Ee, düşmemeye çalışın beyler. Bir baygında direkt rush'a çıkacaklar.
Biri.
otuz beş saniye sonra onlar bize gelmek zorundalar.
Sislediler. Açılmaya devam ediyor.
En son, en son yüz yetmiş beşteki duvar Onur.
Beyler şuraya odaklan.
Bunun arkasına sığın.
Gördüm.
Enemies ahead!
Oraya odaklan. Tamam. Herkes oraya odaklansın.
Orada değil, orada değil. Orada değil.
Yok, orada bir kişi var. Ben diğer diğer kişiye odaklanacağım.
Gördüm, gördüm.
Siz, tamam, siz o pencere abi, ben de diğerini düşüreceğim.
Gördüm, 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 gördüm. Geliyorlar.
Geliyor lan. Tamam, şimdi evdeki çıkacak. Eve odaklan. Tamam.
Tamamdır.
Ağaçta mı Serhat? Şey, kaya.
Ağaçta ağaçta.
Güzel.
Ellerinize sağlık.
Güzel orada saklıyor.
Beyler elinize sağlık. Çok güzel oynadınız orada.
Eyvallah.
Eyvallah.